Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimle başlamak istersiniz?
Bence ilk önce başlayalım Kadir'den.
Tamam.
Teşekkürler. Teşekkürler Kadir.
Tolga?
Şerbet tadacağım. Tolga. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Teşekkürler Tolga, ellerine sağlık. Son tadım için Arzu geliyor.
Arzu. Teşekkürler Arzu.
Teşekkürler Arzu, ellerine sağlık.
Teşekkür.
Tamam mıyız puanlar?
Tamamız.
Peki. O zaman size yarışmacılarla baş başa bırakayım.
İlk önce Kadir'den başlayalım. Pişme oranı gayet iyiydi. Tuzu da yerindeydi. Biraz bana eksik geldi ama pişme oranı, işte bütün tatların karışımı, baharatların dengesi çok güzeldi. Yani şerbetin de çok güzeldi. Şerbetini çok beğendim. İşte onun da mayhoşluğu, tatlısı tam olarak kıvamını tuttu. Sadece olarak işte sunumunda biraz e, daha güzel olabilirdi. Onun için benim sana puanım sekiz. Tolga Bey, nasıl geçti?
Buyurun şefim. İyiydi şef.
Zorlandınız mı? Tabii ki sıcaktan.
Yani tabii ki.
Yemeğiniz gayet güzeldi ama farklı bir teknik kullanarak ki ben size o tiyoları ver, vermiştim. Sapını da üzerinde bıraktınız, güzel oldu. Fırında da yaptınız ama işte fırında yapmanızın sebebi onu biraz sert bıraktı. Yani düzgün bir teknik kullansaydınız o güzelce pişerdi ve biraz o sertlik kalmazdı. Biraz daha çok fazla zamana ihtiyacı vardı muhtemelen. Patlıcanların da biraz iri olduğu için fırında tam olarak pişmedi. Biraz sertlik kaldı. Şerbetin güzeldi. Onun da biraz eksik bir tadı vardı böyle. Hem şekeri bana biraz e, eksik kal- kaldı. Hem böyle e, tatlısı biraz eksik kaldı gibi. Biraz daha mayhoşluğu da e, fazla olabilirdi. Benim sana puanım altı.
Teşekkür ediyoruz.
Arzu, nasıl geçti?
<laughs> Güzel geçti. Nostalji.
Azerbaycan yemeği yapmak.
Çocukluğumun kokusuyla, evet, güzeldi.
İyi. Fırında yapmana rağmen ki önceden o tiyolara vermiştim. Tabağın görseli çok beğendim yani. Tabağın görseli çok güzeldi. Tam olarak bir fine dining tabağıydı. Yani restoranda sunulacak bir tabak, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Ben size evde yapılacak bir tabak olarak, yani geleneksel bir tabak olarak sundum. Sapını üzerinde bırakmanız güzel oldu. Patlıcanların da boyutunu seçmeniz güzel oldu. Tadı, tuzu ilk önce zaten görsele beğeniyoruz. Daha sonra tadına, tuzuna. Yani tuzu yerindeydi, tadı da yerindeydi. Yani en önemli olan sen de fırında yaptın Tolga gibi ama seninkiler tam olarak pişti. Çünkü özellikle ona dikkat ettim. Yani senin dolman güzel pişti. Patlıcan olsun, biberi olsun çünkü sen farklı bir teknik kullandın. Biberi de tavada çevirdin. O da ona bir şey kattı yani. Bir yumuşaklık kattı. Şerbetinde biraz e, yani dolman mükemmeldi, öyle söyleyeyim sana. Şerbetinde biraz eksik, fazla ekşilik buldum.
Evet.
Maalesef muhtemelen e, tuzu fazla kaçırmışsın. Limon tuzunu fazla kaçırmışsın. Ona rağmen yani güzeldi. Benim sana puanım sekiz.
Teşekkür.